Evet arkadaşlar, ben Ahmet. Şimdi sizinle beraber e, Garrys Mod oynayacağız. Arkadaşlar, hani rehber gibi bir şey yapmayı düşünüyorum aslında. Hani korsan oyunların videosunu çekmek pek de fazla istemiyorum. Bazı dingiller bir şey diyor, ondan sonra sinirim bozuluyor. Aslında Garrys Mod'u ben yani full Garrys Mod çeksem gerçekten iyi olacak çünkü hem oyunum orijinal, hem e, bir sürü modu var. Yaratıcılık bizim elimizde. Bir tane kıç gibi map'te istediğimizi yapabiliyoruz. Şuradaki e, modlarını arkadaşlar, hani Fading Door'dur, e, Fading Door, sonra e, wire mod, Keypad falan filan, bunların kullanışını tek tek değil de yani böyle, zaten benim base var, onu koyarsam buraya her bölümde değişik şeyler olacak arkadaşlar. Yani videolar kısa olacak, o yüzden hemen başlayalım. Mesela şimdi ne yapalım? Ee, wire modla bir şeyler yapalım. Zaten arkadaşlar wire modda e, böyle buraya bir tane birisi tuzak yapmış falan. Wire modun hiç şey e, hiç hani bulamadım. Türk, bir tane Türk öyle oturmuş bilgisayarın başına, açmış oyunu, wire modu video çekip anlatıp video çekip YouTube'a atan görmedim. Türkçesini görmedim. O yüzden e, mesela kilitlenen bir tane fuze yapalım. Evet. Target Finder'lı, beacon sensörlü, G P S'li, gate'li, G-Bombs adındaki mod var bende arkadaşlar. dört adet var bunlar tabi. Biri işte şunlar atılabilir, e, R P G, şu tarz şeyler. E, Flare Bomb'un şeyini yapacağım arkadaşlar. E, güdümlüsünü yapacağım. Şimdi daha iyi görüntü için ben bunu şöyle gölgeye alacağım. Daha iyi görün diye. Şimdi arkadaşlar Güzel. Şöyle bakarsak şuraya döşeyelim. Arkadaşlar, ilk olarak bize e, Arithmetic Gate'den Substrat Substrat biyo ulan biyolojideki aklıma kaldı. Aklımda kalmış. Substrat adlı gate'i seçiyoruz ve üç tane alt alta koyuyoruz. <coughs> Kafanız karışmasın, ayrı koyalım. Bir adet arkadaşlar Target Finder. Burada maksimum range e, on bin olsun arkadaşlar. Map'in her tarafını al, yani daha da çok alan algılaması için. Ben e, ben haricindeki bütün ne, e, şeylere, player'lara, oyunculara saldıracak şekilde ayarlıyorum Target Finder'ı. Hani bunu yapmazsanız size de kilitlenir. Normalde kilitleniyordu. Target players oyuncu diyor. Ben ben neyim amına koyayım burada? Oyuna giren oyuncu da biz neyiz burada? Neyse arkadaşlar, yine ben bunu işaretleyeceğim. Serverlarda da arkadaşlarıma karşı kullanıyorken sorun yapmasın. N P C, N P C'lere nişan alsın. <coughs> Hoverball'lar da olabilir. Ben base'imde hiç hoverball kullanmadım. Thruster, prop kullandım. Prop herkes kullanıyor zaten. Prop derseniz algılaması lazım. Neden? Çünkü bu zaten prop. Paint target dedim arkadaşlar. E, boyasın. Ve koyduk arkadaşlar. Target finder'ımızı koyduk. Bir adet beacon sensörü ihtiyacımız var. Output distance ve output world position lazım arkadaşlar. Yani sadece bu ikisine tik atın. Şunu şöyle sattım. Mereti niye parlıyorsun sen yavrucuğum ya? Bir adet de G P S lazım arkadaşlar. G P S'de zaten bir şey açıp kapatmıyoruz. Şimdi arkadaşlar bize lazım olan şey ee, Vector Thruster. beş bin yapın arkadaşlar. E, Use ya pitch olmasın arkadaşlar. Ve X Y Z World olsun. Fuzenin en tepesine gidin.
Bunu şöyle aşağıya indirin. Fuzede sapmalar olmaması için bunu yapmanız şart. Ve bir adet de thruster lazım arkadaşlar. Bunun da beş bin arkadaşlar. Force multiplier beş bin, force maximum beş bin. Koyuyoruz arkadaşlar altına bir tane. Ee, şimdi wire gate'imizin A'sını, G P S'in X'ini. Birinci gate'imiz birinci gate'imizin A'sı G P S'in X'ine. İkinci gate'imizin A'sı G P S'in Y'sine. Üçüncü gate'imizin A'sı G P S'in Z'sine gidiyor. Birinci gate'imizin B'si Beacon sensörün World X kısmına gidiyor. İkinci gate'imizin B'si World Y'ye gidiyor. Ah siktir, yanlış oldu. World Y. Üçüncü gate'imizin B'si ise World Z'ye gidiyor. Beacon sensörün target'ı Target Finder'a gidiyor. Vektör Thruster'ın X'i birinci gate'imize. İkin, Y'si e, ikinci gate'e. Z'si üçüncü gate'e gidiyor. Şimdi bunu bir de zaman ayarla zaman ayarlı bombayı ben daha sonra göstereyim arkadaşlar. Lan veyahut da göstermişken şimdi gösterelim. Adam akıllı bir zaman ayarlı bomba yapmanız için hani fazla da yapamazsınız. Hani bakın, ben bu fuzeyi base'imde kullanıyorum. Ve base'imin etrafı şu şöyle şöyle duvarlarla çevrili. Yani bu fuze eğimi, yani şu vektör thruster'ı e, anahtarın anahtarla beraber aynı anda hem aşağıdan iterse, yani vektör thruster fuze yerdeyken çalışırsa base'in duvarına çarpar. Neden? N P C burada. Benim fuze burada. İlk önce fırlayacak, ondan sonra N P C'ye çarpacak ki benim base benim elimde patlamasın. Bunu yapmak için şöyle bir yöntem kullanıyorum ben. Kendim s- Efendim! İçiyorum, koyun oraya. Tamam. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bunun için de arkadaşlar ee, delay kullanıyorum. Aslında kullanmasam da olur da size göstermek amaçlı bir bölümde ne kadar çok şey gösterirsem benim için kârdır. Time Gate'den arkadaşlar delay'ı alıyoruz. Bir tane de kontrol şeysi yapalım şöyle.
Arkadaşlar, delay'ı aldık. Şimdilik şöyle dursun, çok karanlık duruyor. Delay'ı koyduk. Bir de arkadaşlar bize constant value lazım. Kaç saniye olsun fuzemiz? on saniyelik bir fuze olsun. Bir adet bize screen lazım arkadaşlar. Şurada bir yerde o zımbırtı. Evet, burada. Fuze deyip geçiş. Q ne anasını? Hatta büyük yazalım. <coughs> Şimdi arkadaşlar e, wire gate'imizin, yani delay adlı wire gate'imizin delay'ı e, constant value'ya gidiyor. Ateşleme butonu eklemedik arkadaşlar. Genelde böyle e, güzel ve güçlü fuzeler anahtar kullanılıyor gemilerde, denizaltılarında veyahut da böyle sağlam bomba atarken filmlerde genelde böyle şeyler kullanılıyor. Gerçekten iyi olmuş yani. Gerçekçi yapıyor oyunu. Wire modumuz, wire, wire mod ne lan? Wire gate'imizin, delay adlı wire gate'imizin click'i, C L K'si e, wire butonun out'una gidiyor. Yalnız bununla bir şey söyleyeceğim. Yani e, bunu koyarken, butonu koyarken toggle olmaması lazım. Yani fark etmez aslında da. Olmazsa, olmasa da iyi, olsa da iyi. Bir adet fire butonu. Bunun toggle olacak. Bir adet, bir adet de air değil, aim. Aim yok mu? Aim mavide var. Bu da toggle olacak. Şimdi arkadaşlar. Tamam. Ee, screen'imizin, yani ekranımızın A var zaten, bir A değeri var. A'sı delaletli wire gate'imizin remaining'ine gidiyor. Anahtarı çevirince e, bu dokuzdan ondan geriye saymaya başlayacak. Arkadaşlar, fuzenin altındaki e, wire thruster'ı fire'a bağlıyorum.
Veyahut da ben yanlış hatırlıyorum ya. Geri sayıma bir daha başlamış. Toggle olsun o zaman. Toggle'suz olsun. Click'i buna gidiyordu. Altındakini fire'a bağladım. Fire'a bastığımda fuze fırlayacak. Vektör thruster'ımızın mumunu ise aim'e bağladım. Şimdi arkadaşlar fuzemiz hazır. Tahtayı da sabitliyoruz. Fuzeyi serbest bırakıyoruz. Sonra fuzeyi tahtaya, tahtayı buna bağlıyoruz. Sabitliyoruz. Ve bize bir adet de detonatör lazım. yüz ellilik. Şöyle şuraya tahtaya koyacağız. Bunu da arkadaşlar ee, del ayaklı wire gate'imizin out kısmına bağladıktan sonra bunu kopyalayıp tıpayı kaydedebiliriz. Şimdi ise test zamanı. <coughs> Şimdi bunu çevirdiğimde ondan geriye doğru saymaya başlayacak. Fire'a basacağım, fuze itilmeye başlayacak. Ha şeyi unuttum. Wait modla da arkadaşlar şunun yüz yaparsanız hani biraz daha hızlı gider. Hani düzgün beş bine göre yüz iyi, ideal. Fuel Air Bomb arkadaşlar ee, tam bir prop avcısı. Prop avcısı derken yapılmış propların, yani böyle bir düzen içerisindeki propların bozulmasını sağlıyor. Mesela şu bina. Bu basılı mıydı? Basılıydı. Çevirelim arkadaşlar. dokuz saniye sonra, sekiz saniye sonra bu havaya fırlayacak. E, aim'e bastıktan sonra ona doğru yönelecek. Siktir, bastım bastım. Biraz dönüyor ama idare eder. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde çalıştı. Bunu bir kere daha deneyelim sizinle beraber. Bu sefer büyük bir özenle yaptığım şeyi göstereceğim. O özenle yaptığım fuzeyi göstereceğim. Dondu, oyun dondu şu anda. Normal çünkü öküz gibi base. Şarj butonu, anahtarı çevirelim. Muffin alarma yarıyordu galiba. Hedefe kilitlenildi. üç saniye, iki saniye, bir saniye, sıfır saniye ateş. Aim butonuna bas.
Hedef yok edildi. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. F yedi.